Van Gölü'nde keşfedilen yeni balık türü rengiyle ezber bozdu. Van Gölü Küçük Mercan adı verilen balığın siyah beyaz rengine rastlandı.
Dünyanın en büyük sodalı gölü olarak bilinen Van Gölü'nde iki bin on sekiz yılında bir mikrobiyalit üzerinde yaşayan elli altı santimetre boylarında yeni bir balık türüne rastlanmıştı. Keşfedilen ve bilim insanları tarafından Van Gölü Küçük Mercan Balığı adı verilen tür, ilk kez İl Jandarma Komutanlığı sualtı timlerince fark edilmişti. Keşfinden bu yana çok nadir rastlanan ve siyah benekli sarı renkli olarak bilinen türün bu kez farklı bir rengine rastlandı. Yurt dışında kabul gören doğa tıbbını tanıtmak amacıyla iki bin yirmi pandemisinde kurulan Türkiye Acil Tıp Derneği Doğa Tıbbı Çalışma Grubu'nun Gevaş ilçesindeki İnköy Mahallesi kıyılarındaki dalış eğitmenlerinde rastlanan balık herkesi heyecanlandırdı.
Dalış esnasında, dalışımız esnasında çok sıra dışı bir olay yaşandı. Van Gölü'nde çok nadir görülen ikinci tür balığımız bize kendisini gösterdi, misafirlerimize kendisini gösterdi. Gerçekten bizim için de çok büyük bir mutluluktu, hakem olarak da çok büyük bir mutluluktu. Hocalarımız da gerçekten e,
Van Arama Kurtarma Eğitim Merkezi dalgıçları tarafından fark edilen balık türünün siyah benekli beyaz rengi hayrete düşürdü.